Merhaba arkadaşlar, Azra Ablam'ın YouTube kanalına hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Bugün biz neredeyiz?
<laughs>
Yunanistan'dayız. Yunanistan şokunda, Yunanistan marketinde <laughs> neler aldık?
Şoka benziyordu.
Ama benim <laughs> favorim bu.
Sonra Gülse aldı.
Evet. Hadi deneyelim.
Sonra biz hepinizin Trendyol favorilerinde olan o kahvaltılık gevrekten aldık.
Bu.
Kurabiyeli.
Sütler var.
Sütler var.
Sütlerimiz var.
Vanilyalı. Nasıl alacağımızı seçemedik. Neyle alsak?
Ee, bu da en ucuzu buydu. <laughs> Yani açıkçası aslında. Öyle.
Tabaklarımıza da koyacağız. Evet.
Bu galiba mis.
Bardaklarımız.
Bu mis galiba.
Mis süt.
Mis süt.
Bu da bu da şey. Bu zaten Türkiye'de var da.
Şokun işte. O Pınar falan.
Hı hı, aynen.
Aynen. Hadi önce kötü olanı deneyelim ki. Önce hep hafif olandan deneyelim.
Daha çok bunu beğenince gelen pişmanlık. Evet. Her bardaklarımıza bir küçük küçük şey yapalım. Dökelim.
Bunu nasıl yiyeceğiz?
Ben bunu hiç içmedim. Ben daha salmadım. Bu tabakla koyacağız.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Çalkaladın mı?
Tut çalkaladı.
Allah kahretsin. <laughs> Sidik. Oğlum. Kötü kokuyor bu arada.
Birazcık daha çalkalayayım galiba. Bakayım.
Yani aşırı şekerli kokuyor.
Yok hayır, dur şimdi.
Şekerim şekerim diye bağırıyor şu.
Gel be.
Aa, az al sana sütlaç işte.
Değil mi?
Evet, tam sütlaç gibi.
Şimdi çok işe yaramış gibi.
Dur şey yapalım.
Şu boşa
Yarısını buna dökelim.
Ay çok kötü gözüküyor ya.
Yok yok, çok kötü değil.
Muzlu süt de olabilir.
Tamam yeter.
Yok hep böyle arkadaşlar.
Böyle böyle biz biliyoruz. <laughs>
Bunun gerçeği bu şey dibi tutmuş olmuş. <laughs> Evet, aynı anda içelim. Merak ediyorum.
Hadi hadi tokuşturalım tut.
Ama önce evet tokuşturalım. Niye en çok ben? <laughs>
<laughs> Bu bir komploydu değil mi Sıla?
Evet.
Evet, bir iki üç.
<laughs>
Rezalet ötesi ya. Çok kötü.
İğrenç.
<laughs> Tamam. Olmuş sütlaç sütü.
Çok kötü.
Evet, sütlaç bu.
Sanki pirinci rondodan geçirip böyle yapmışlar gibi.
Vejeteryan. <laughs> Bir almayın
Bak iyi ki
Hep ondan.
arkadaşlar. Ah.
iyi ki şeker ihtiyacımı gidermedi benim şahsen.
Bu, bu. Bu Türkiye'de de çünkü boş bir şeydi.
Yulafın dibinde kalan acı.
Boştu yani.
Yulafın dibinde acı kalan o tat var ya, o böyle iğrenç. Onun tadı hiç gelmesin.
Bu güzel.
Evet, o çok güzel olacak bence.
Yani ben bunu beğeniyorum şahsen. Şimdi bana kötü şey olursa küfür etmeyin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
O bir kere kötü bir tipi yok. Bence kötü olma ihtimali yok.
Ananı satayım.
Patlat hep patlat. Sen yatmayacaksın ya.
Şey özür dilerim.
He?
İlk kendime dök.
Dikkat et.
Bu da muzlu süt.
Çakıldı mı?
Evet.
Hepsi muzlu süt ama. Aza da daha çok koyacak.
Bu ama daha yoğun kıvamlı.
<laughs> Ama güzel. Bence.
Ben niye kendime süt dolduruyorum?
Bekle.
İçmeyeceğim, kokladım sadece ya. Bağırma bana.
Şu an neye koktuğunu çözemedim.
Hadi.
O ne ya?
Ama evet. Güzel kokuyor.
Şey gibi bebeklere yapılıyor ya.
Aa evet, bebe maması.
Tadı güzel arkadaşlar bunun.
Bu da niye alkol alıyor gibi. <laughs> Böyle yap, bak şöyle yaptı. Gel. Tokuştur.
Oğlum manyak.
Pat diye girdi bir de.
Hmm.
Alkolsüz Tuborg da denir bu, denenir bu arada.
Bu daha güzel.
Şimdi de şöyle bir şey var. Bunu ben gördüm.
Kruvasanın Red Velvet hali.
Ne kadar kırmızı ona göre. Aa.
Değil mi?
Aa. <laughs>
Yani biraz
Yanmış. <laughs>
esmer, esmer güzeli. <laughs>
Esmerim.
Göster bir de. Ya bir de kapağı göster. Aynı renk. Tıpatıp.
Gerçekten aynısı. <laughs>
O esmer, bu esmer.
Küçüksün sen. Bak hep döküyorsun.
Çok güzel.
<laughs> Biz çarpılacağız akşam ona göre.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hmm. Hmm. Güzel. Kokusu bile güzel. Kokusu tadından da.
Bu da böyle. on üzerinden puan verirseniz kaç verirsiniz?
Altı.
Altı buçuk.
Çok beğenmişim ama altı.
Çok beğenmiyorum ki.
Yemekteyiz cücülere. Yedi, yedi, yedi. Yedi. Alın bence. Yolunuz düşerse buraya alın.
Hayır ya.
Ben de altı diyorum ve çok da önermedim yani.
Bunun bunun şeyi var. Seven Days ee, ve kirazlı olanı var içi. O güzel mesela. Ama bunun yani hiçbir tadı yok.
İşte. İşte.
Bence.
Bunu dökmeyelim.
O zaman niye beğendim diyorsun?
Bunu ağızdan ağza deneyebiliriz.
E, güzel geldi.
Bunu ağızdan ağza deneyebiliriz.
Kokusunu alıp şey yapınca güzel oldu.
Aşırı heyecanlıyım. Ağızdan ağza deneyebiliriz bunu.
Niye?
Asit değil mi?
Denemeyecek misin?
Buna mı dökelim?
Süte olmaz ki.
Yok mu?
Deterjan. <laughs> Dur kopar. Yemin ederim yumuşatıcı kokuyor.
Dur koklayamadım göbek. Hayır be, pembe greyfurt kokuyor bu arada.
İçerim yine de. Kaç kere ben <laughs> gördüm ya. İçiyorum.
Bu niye her şey şey gibi içiyor?
Çok güzel.
Evet güzel o. Belli güzel oldu.
altmış sekiz sentti.
Evet. Başarılı.
Alırım ben bunu yolda. İçerim. Çok güzel bence.
Ama abartılmaya...
Çok ekşi lan bu ne?
Ne?
Çok ekşi.
Oha nasıl ya?
Gerçekten mi?
Güzel değil.
Çok güzel. <laughs> Ben yarın üç tane bunu alınca görürsün sen.
Bu arada ufak bir bilgilendirme, siz iğreniyor olabilirsiniz ama biz sporcu olduğumuz için ağızdan ağza içmeye çok alışkın.
Sporcu olmamızla ne alakası var olayın?
Ama öyle.
E çünkü su bitiyor.
Biz alıştık buna.
Antrenman maçta.
Ben özellikle ben...
Maçta.
Maçta, maçta var ya o üç gramlık suya öyle bir hasret kalıyorsun ki işte kimin ağzından çıkıp, çıkmış olursa olsun içiyorsun onu.
Evet.
Yok, kimin ağzından çıkmış olursa da değil ya.
Evet ya, onun seçimleri de var.
<laughs> Evet.
Ama işte onu bilmemek için sormuyorsun.
Evet.
Mesela içiyorsun.
Abi ben buna bir dakika. <laughs>
Mesela bir dakika. Şimdi
Anılar, anılar geliyor.
<laughs> şimdi bir soru. Soru cevap yapıyoruz şu an.
Evet.
Maçta hiç kimin olduğunu bilmediğiniz bir şişeden su içtiniz mi?
Tabii ki işte.
Evet. on kere falan yaptım mesela bunu.
Hem de kulüplerde tüm herkesin kalite camiasının suyunu ben içtim.
Bak kontrol.
Ana bu ne lan?
Çok başarılı gözüküyor.
Ana bayağı iyi gözüküyor. Hadi koyalım hemen.
Bugünleri görecek miydik be?
Yok ben.
Yani favorimizi yiyoruz yani Türkiye'de alamadığımız. İşte sporcu olmak.
Evet bakalım.
<laughs> Gop, Gop sağ olsun buradayız. Dur demen gerekiyor.
Yeter yeter dur. Ben de, de, durmanı bekledim.
Bunu senin belirlemen gerekmiyor mu?
Hayır, sen yiyeceksin ya.
Tamam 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 tamam.
Ben hepsini döküyorum.
Gerçekten sonra biz daha bunu yiyeceğiz.
Ay ben yerim.
E, yiyeceğiz işte.
Bizim akşam yemeğimiz bu aslında.
Ne yedin?
<laughs> Çok istemsiz oldu.
Dur yaklaştırın çekeyim bunu.
Çok istemsiz oldu.
Ve kaşıklar biraz bozdu sanki <laughs> ya.
Süt de koyalım hadi. Hatta süt dökerken videoya çek.
Sen çek ben dökeyim.
Ne influencer falan mı?
Haydi. Ya çok kötüyse.
Evet hadi.
Peki köpek mamasına benziyor.
Ama ben çok güzel ya.
<laughs>
Lan telefonum nerede?
Hayır böyle benzetmeler yapmayın ya.
Hayır durun.
Ama benziyor.
Neyse çekti zaten benden. Hadi bir.
Ama çikolatalı kurabiye de benziyor.
Hadi yiyelim.
Ya bir karıştırmadım bir durun be.
Hepsini karıştırmaya gerek yok Burcu. Hadi.
Kesinlikle abartı.
Hayal kırıklığı olduğunu üç, bir, bir buçuk dakika önce fark etmiştim. Bir tane ağzıma attığımda da ses çıkarmadım.
Peki benim bunu beğenmem.
Abartı.
Boş. İçi.
Ve aldığımız en pahalı şey buydu. Değil mi?
Hayır.
Hı hı.
Sıla'nın şeyi.
Hmm.
Yulafı.
O muydu?
Hı hı.
Ne kadar ki?
Hı? dört seksen. O beş bir şeydi.
<laughs> Zoomlamayacağım.
Ne kadar yapıyor?
beş çarpı otuz iki.
yüz elli yüz altmış falan. Ama bundan net daha iyi.
İyi yine bir şey değil yüz altmış.
Hı?
Bir şey değil yine yüz altmış.
Güzel ya sanki.
Evet. Zaten granolalar öyle yani. Türkiye'de de öyle ki.
Öyle mi?
Ama en azından on kahvaltıda yeriz, doyarız. Bu ne? Boş.
Ben bunu kahvaltıda yerim. Şu an beğendim.
Bu şey çenemiz yorulsun diye.
Hı.
Ama bence de çok kötü değil.
Hmm.
Değil.
Ama boş yani.
Kötü değil zaten ama biz öyle bir bunu bir yere koyduk ki.
Hı hı.
İşte ben koymadığım için bana güzel geldi.
Hı.
Beklentinin önemi.
Bunun gerçekten kurabiye tadında olmasını bekliyordum ben.
Hı.
Bu mısır gevreği gibi.
Evet.
Kurabiye şeklinde mısır gevreği yapmışlar yani. Kurabiye tadı yok.